Evet arkadaşlar, biz bir hip hop grubu kurmaya karar verdik. Adı da Muhteşem İkililer. Ayşe, senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Arkadaşlar bu arada hip hop grubu değil. Biz bazen hip hop yapacağız. Bazen rap yapacağız. Bazen de normal şarkı yapacağız. Biz ilk öncelikle normal şarkıdan şey yapalım dedik. Başlayalım dedik.
Ama hip hop'tan başlayalım ilk önce. Ben onu çok seviyorum da.
Yok ya, normal şarkıdan başlayalım.
Tamam.
Çocuk şarkılarından ben söyleyeyim.
Ama çocuk değil. Ben çocuk şarkılarını da hiç sevmem.
Hadi başlayalım neyse. İlk önce ben sana işaret verince başla. Lay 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 lay. La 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 lay lay. La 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 lay lay. Lay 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 lay. Biz süper ikilileriz. Musa, Emir, Ayşe, Hümayız. Birimiz piyano, davulcu eksik. Hadi vokal, bendeniz Ayşe Hüma. Biz süper ikilileriz. Gerçekten çok muhteşem. Yıldırım gibi, şimşek gibi. Şimşek gibi gürler, yıldız gibi geçer. Biz süper ikileriz. Tamam. <laughs> Bence nasıl baba?
Vallahi ne bileyim kızım, güzeldi. <laughs> Çok harikaydı yani.
Güzel miydi, kötü müydü?
Bence muhteşemdi.
Ayşe, şimdi de rap yapalım hadi. Ya ben yapayım mı, sen piyano
O nasıl oluyor hiç? Ben hiç görmedim sizin rap yaptığınızı.
Tamam, ben yapayım o zaman.
Hadi yap. Dur. Sen bana işaret verince çalayım. Arkadaşlar öncelikle... Evet hadi.
Rap yapalım, rap yapalım. Hadi rap yapalım. Baktım bir elma yedim ama yiyecektim tam. Elimi yıkamayı unuttum. Yiyecektim yine. Elmayı yıkamayı unutmuşum, sonra da ısırdım. Bir baktım hastalandım. Doktora gittim. Doktor hapımı verdi. Güzelce içtim ve iyileştim. Hadi rap yapalım, rap yapalım. Hadi gel rap yapalım kardeşim. Hadi gel, hadi gel, hadi gel rap yapalım. Kur'an yayı açtım gece. Yanlışlıkla su sanıp içtim mi? Doktora gittim, hastalandım. İğne vurdu da hastalandım. Hemen geçiverdi. Hadi rap yapalım, rap yapalım. Aşıma bu adı.
Ben Deniz Musa biz bir hip hop grubu durduk ve rap de başladık. Hadi rap yapalım, rap yapalım.
Allah Allah. Siz ne zaman öğrendiniz bunu?
Hip hop'la.
<laughs> He?
Baba ben piyanoyu bilmiyorum ki. Kendim uydurdum.
Maşallah, siz ne zaman öğrendiniz ya?
Aslında hadi sen hip hop'u yap. Baba biraz arkadaşlarımızın uykuları var ama bir de hip hop'umuz var. <laughs>
Bunu da söyleyelim, tamamdır.
Mışıl mışıl uyuyalım.
Dın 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 dın. Biz buranın krallarıyız. Süper ikililer. Süper ikililer. Burası bizim ev. Görüşürüz.
Görüşürüz.